Esselamu Aleyküm. Elif bağımızda otuz sekizinci sayfadayız ve başlıkta da gördüğünüz gibi uzun H, yani uzun okunan H e, harfi konumuz. Tabi her H veya her H harfi böyle uzun okunuyor mu? Hayır. Uzun okunması için kelimenin başında, ortasında, sonunda fark etmez. Önünde uzatan bir harf olması gerekiyor. Ancak kelimenin sonundaki e, H harfi, zamir olan H harfi e, uzatılıyor bazı özel durumlarda. Nerelerde uzatılıyor? Onu göreceğiz bu derste. Kelimenin sonundaki esreli ve ötreli, dikkat edin. Kelimenin sonunda olacak bir. İkincisi esreli ya da ötreli olacak harfimiz. H harfinden, yani zamirdir bu. H harfinden önceki harf harekeli ise kelimenin sonundaki esreli ve ötreli H harfinden önceki harf harekeli ise o takdirde hu ve hi harfinin harekesi uzatılarak okunur. Şöyle de yazılmış olabilir, kelimeden ayrı olarak, kelimeye bitişmiş olarak şöyle de yazılmış olabilir. Harekesi ötre ise hu, harekesi esre ise hi diye uzatılır. Mesela bu H harfimiz biliyorsunuz. Kelimenin sonunda eğer kelimeye bitişmişse şöyle yaklaşık olarak hani yazılabiliyor. Kelimeden ayrıysa şöyle yazılabiliyor. Tabi burada çok düzgün yazamıyorum, kusura bakmayın. Emruhu kelimesi. Emruhu kelimesi. Evet, az önce de söylediğim gibi çok düzgün yazamıyorum burada ama idare edin lütfen. Emruhu kelimesinde az önce bize ne tarif etti? Esreli ve ötreli olacak. Burada görüyoruz ötreli hu harfimiz. Kendisinden önceki harf, bundan önceki harf ise harekeli olacak. Bunun harekesinin önemi yok. Üstün olabilir, esri olabilir, ötrü olabilir. Onunla kafanızı karıştırmayın. Sadece harekeli olması. Yani ra, ri, ru fark etmez. Harf de fark etmez.
Eğer H harfi ötreli veya esreli ise, örneğimizde ötreli, önceki harfte harekeli ise bu harfi sanki önünde onu uzatan bir vav varmış gibi okuyacağız. Tamam mı? Okunuşu böyle olacak. Emruhu, emruhu olmayacak. Emruhu değil. Emruhu, yani sanki şöyleymiş gibi okuyacağız bu sondaki harfimizi. Tamam mı arkadaşlar? İkinci örneğimiz ne burada? İnnehu, innehu. İkinci misalimiz innehu. Yine buradaki hu'yu uzatacağız. Neden dolayı? Ne demişti burada bize? Hemen şurada bize esreli ve ötreli olacaktı harfimiz. Bu harften önceki harfte harekeli olduğu takdirde o zaman ötreli veya esreli olan bu harfimizi uzatacağız diye bize öğretmiş idi. Şimdi burada bakıyoruz, ötreli mi harekemiz? E, harfimiz ötreli. Bu harften hu'dan önceki son harf, hu'nun hemen önündeki öncesindeki harf harekeli mi? Harekeli. O zaman bunu uzatacağız. Nasıl uzatacağız? Sanki önünde uzatan bir vav varmış gibi okuyacağız. Yani bunun gibi okuyacağız. Tamam mı? Şurası gibi okuyacağız. İnnehu, innehu, innehu olmaz. Tamam mı? O zaman uzatmış olmayız burayı. Şurası aynen bunun gibi okunacak arkadaşlar. İnnehu. Bakın bu ders çok önemli. Kur'an-ı Kerim'e geçtiği halde hem veya işte bu dersi geçmiş olduğu halde veya Kur'an-ı Kerim'de olduğu halde yetişkinlerimizde de, büyüklerimizde de, gençlerimizde, çocuklarımızda da hala bu kaideyi uygulamayan veya yanlış uygulayanlar var. Neden? Şurada bunu hafife alıyoruz. Şey görüyoruz, yani basit görüyor. Aa, ne var bunda ya? Şimdi adam yürüse bile öyle davranıyor ya, korona. <laughs> Ya ne var koronada? Yemişim koronayı, bana bir şey olmaz. Yani her şeyde böyle bir küçümseme adetimiz var. Ya bunda ne var? Ben bunu zaten okuyorum. Okuyamıyorsun işte kardeşim. Bak Kur'an-ı Kerim'e geldiğin zaman bu kaideyi burada dikkatlice dinlemediğin, iyice özümsemediğin, he? Bunu gözün kapalı yapmak deriz ya hani. Gözün kapalı bunun uzattığını bilmediğin için e, Kur'an-ı Kerim'e de geçsek İler, ileriki sayfalara da geçsek yanlış olur. O yüzden lütfen dersi sayfasında, dersi yerinde önemseyelim. Şu konuyu şurada güzelce anlayalım. E, lütfen bunu yerinde güzelce anlayalım. Hangi hu, hangi hi uzatılacak? Bakın bu sefer de esreye, kesra harekeye örnek vermiş. V'yi okumamız şart değil. Rusulihi. Şimdi bunu evet rusulihi diye okuyacağız mı? Bakalım kaidemizi önce bir kontrol edelim. Kaidemiz neydi? Kaidemiz şuydu. Kelimenin sonunda olacak bu harf. Kelimenin sonunda mı? Bakın kelimenin sonunda. Birinci şartımız bu. İkinci şartımız esreli veya ötreli olacak. Birinci şartımız tutuyor mu? Tutuyor. Bu harf kelimenin sonunda mı? Sonunda. Esreli ve ötreli. E, uyuyor mu? Evet, esreli. Sonra bir şart daha var. Bu harften yani e, hi harfinden önceki harf önceki harf harekeli olacak. Harekeli mi? Harekeli. Ha, bu üç şart. Yani bu hu harfi kelimenin sonunda mı? Sonunda. Esreli mi? Esreli. Kendisinden önceki harf harekeli mi? Harekeli. Ha, o zaman ne yapacakmışız? Bunun harekesini uzatarak okuyacakmışız. Tamam. Dolayısıyla ne yapacağız biz şimdi burada? Hi mi diyeceğiz? Hi mi diyeceğiz? Sanki onu çeken bir ya harfi varmış gibi peşinde, esreyi uzatan bir ya harfi varmış gibi peşinde okuyacağız arkadaşlar. Tamam mı? Rusulihi yanlış. Rusulihi neden? Kaideyi okuyoruz deminden beri. O kaideden, o kuraldan dolayı. Lütfen dikkat. Tamam. Evet, devamına bakalım. Devamına bakalım dedik ama e, bir daha hatırlayalım. Şu ana kadar okuduğumuz neydi bizim? Uzun okunan H. Tamam. Uzatarak okunan H. Hu, hi diye okunan. Şartları ne? Üç tane şartımız var. Birincisi kelimenin sonunda olacak. Esreli ya da ötreli olacak. E ne demek bu kelimenin sonunda olacak? Yani kelimenin ortasındaki ve başındaki e, H harfi konumuz değil. Esreli ve ötreli olacak. Ne demek yani? Neyi istisna etti? Üstünlü olanı istisna etti bu konudan. Üstünlü olanı konuşmuyoruz biz. Bir kelimenin sonunda olan e, H harfinden bahsediyoruz ki e, harekesi esre olacak. Yani hi veya hu diye okunuyor olacak. Bir de Önceki harf harekeli olacak. O takdirde bu harfin harekesini uzatarak okuyacağız. Bu uzun okunacağı yerin e, kuralları. Peki uzun okunmayacağı yerler var mı? Var tabii. Şimdi de onları göreceğiz. E, H harfinden önceki harf, H diyelim veya fark etmez. Önceki harf sessiz ise, yani sakin ise, ne demek sakin? E, cezimli ise, hareketsiz ise, ne demek hareketsiz? Yani med harfli, kendisinden önceki harf med harfli ise, o takdirde H harfi, yani hu veya hi diye okuduğumuz hece harf uzatılmaz. Sesi, harekesi uzatılmaz. Örneklerde göreceğiz. Bak demin ne dedi? Kelimenin sonunda olursa. Bu da kelimenin sonunda olacak. Esreli ve ötreli olursa bu da esreli veya ötreli olacak. Ama burayla buranın, şurayla şuranın arasındaki fark ne? Burada dedi ki kendisinden önceki harf harekeli olacak. Burada diyor ki kendisinden önceki harf sakin olacak. Tamam mı? Kendisinden önceki harf harekeli ise hu, hi diye uzatıyoruz. Kendisinden önceki harf hareketsiz ise, yani sakin ise o zaman hu, hi uzatmıyoruz. Misallere bakalım, daha kolay anlaşılacak bu söylediklerimizden. Mesela min hu, min hu. Harfimiz ötreli. Hu'dan önceki harf nedir? Nun harfi. Sakin mi? Sakin. Sakin ne demekti? Bak şurada anlattık. Cezimli ya da hareketsiz. Ne demek hareketsiz? Yani med harfi ise, harfi medse. Cezimli mi bu? Cezimli. O zaman ne dedi? Bu hu uzatılacak mı? Uzatılmayacak mı? Uzatılmayacak. Minhu diye okunmaz. Ya minhu. Minhu. Her harfi harekeyle ne kadar uzatıyorsak o kadar. Minhu denmez yani, değil mi? Minhu. Uzatmadan okuyacağız. Peki diğer misalimize bakarsak hasibet hu. Peki burada yine kelimenin sonunda değil mi hu? Ötreli. Hu'dan önceki harf cezimli. O zaman ne yapacağız bunu? Uzatacağız mı, uzatmayacağız mı? Yani hasibet hu diye mi okuyacağız? Hasibet hu diye mi okuyacağız? İkinci okumam doğru değil mi? Çünkü kaide neydi? Kendisinden önceki harf sakin ise. Sakin mi? Evet. O zaman uzatılmaz demiş idik. Şimdi hemen diğer örneğimize, misalimize bakalım.
Nedir o? Aleyhi. Aleyhi. Bakalım nasıl okuyacağız? Hi kelimenin sonunda kendisinden önce ya harfi var. Ya harfi harekeli mi sakin mi? Sakin. Artık sakin ne demek? Bunu kavramamız lazım. Cezimli ise veya harekesi yok ise harfin ona sakin diyoruz. Sakin mi? Ya harfi sakin. O zaman bu hi uzatılacak mı uzatılmayacak mı? Uzatılmayacak. Yani doğru okuma nedir? Aleyhi. Aleyhi dersek yanlış. Lütfen dikkat ederek okuyalım. Peki, diğer misallerimiz ilki ehu hu diye mi okuyacağız? Ehu hu diye mi okuyacağız? Neydi kaidemiz? Kelimenin sonunda olacaktı. Sonunda ötreli veya esreli olacaktı. Ötreli. Kendisinden önceki harf harekeli ise uzatacağız. Kendisinden önceki harf hareketsiz yani sakin ise uzatmayacağız demiştik. Vav harfi değil mi? Hu'dan önceki harf vav harfi. Vav harfinin harekesi var mı arkadaşlar? Yok. O zaman uzatacak mıyız? Hayır. Ehuhu. Doğru okuyuş. Tamam mı? Ehuhu dersek yanlış. Lütfen dikkat edelim. Kelimenin sonunda esreli, kendisinden önceki harfin harekesi var mı? Yok. Yani kendisinden önceki harf sakin. O zaman hi'yi uzatacak mıyız? Uzatmayacak mıyız? Nuslihi diye mi okuyacağız? Nuslihi diye mi okuyacağız? Bunu hiç düşünmeden artık otomatik olarak cevap verebiliyorsak tamam, biz bu konuyu anladık demektir. Anlayıncaya kadar bu ve benzer örnekleri okuyup hatasız ama anlayarak, bilerek hatasız, ezbere değil, e, kaideyi anlayarak hatasız okumaya gayret edelim lütfen. Evet, buradaki son misalimize geldik. Hangisi o? Burası. Şimdi burayı allemnahu diye mi, allemnahu diye mi okuyacağız? Hemen kaideyi kontrol ediyoruz. Kelimenin sonunda mı? Hu, evet, sonunda ötreli, evet. Kendisinden önceki harf elif. Harekesi var mı? Yok. Yani sakin. Ha, üstün var burada derseniz bu üstün nunun. E, dolayısıyla buradaki hu'yu az evvel öğrendiğimiz kurala, kaideye göre uzatmayacağız. Buranın doğru okunuşu nedir o zaman? Allemnahu Şeklinde. Şurada bir not verilmiş ama bu şu an için bize erken bir bilgi. Bunu anlayamayabiliriz. Çünkü Arapça e, bir temel gerektiriyor. Fevakihu kelimesinde ma nefkahu, yani daha doğrusu nefkahu kelimesinde yentehi kelimesindeki e, hi, hu, hu uzatılmaz. Neden? Bunlar zamir değil, bu kelimenin asli harflerindendir diye bir bilgi. Onu Kur'an-ı Kerim okurken zaten altında kasır diye yazar bunların altında. Onları da göreceğiz Allah nasip ederse. Şu an için bize e, buradaki şu üstteki bilgi yeterli. Alttaki bilgiyle şimdilik kafamızı karıştırmayalım. Bu konuyu, bu dersi güzelce e, dinleyelim. Örnekleri kendimiz doğru okumaya gayret edelim. Allah'ın izniyle çok kolay kavrayıp halledebileceğimiz bir ders. Ondan sonra da diğer sayfamızı çalışalım. Esselamu Aleyküm.